Çok sevindim Seher abla. Seni serbest bırakmışlar. Geçmiş olsun.
Sağ ol evladım. Yani tabii mahkeme devam ediyor daha. Ama büyük ihtimal beraat edersin dediler. Bakalım, göreceğiz.
Umarım öyle olur.
İnşallah.
Ah, iyi mi Demi?
Çok teşekkür ederim. Ya ben size rahatsızlık verdim böyle.
Ay, rica ederim, ne rahatsızlığı. Burada kalmana çok memnun oldum. Ha, aksine kalmasaydın çok kırılırdım. Otursana. Sen orada rahat mısın? Yastık falan koyalım mı arkana?
Ay yok, çok rahatım. Sağ olun.
Ah, kurabiyeler azalmış. Ben yenileyim biraz.
Anne ne yapıyorsun sen ya? Bütün hapishane kaçkınlarını eve mi toplayacaksın böyle?
Sus kızım, sus. O kadın benim arkadaşım.
Ne? Nasıl yani? Arkadaş mı oldun onunla?
Defne, o kadıncağız hapishanede bana nasıl yardım etti biliyor musun sen? O olmasaydı ben orada hayatta dayanamazdım. Sakın ona surat asmaya kalkma. Sakın. Bana bak. Kredi kartını elinden alırım.
Dün gecen nasıl geçti? Rahat edebildin mi?
Güzel geçti, gayet rahat ettim. Zaten Nazan Hanım ben rahat edeyim diye elinden geleni yaptı kadıncağız.
Ya ne oluyor bu kadına? Hapishanede kafasına saksı falan mı düştü? İnsanlığı tutmuş bunun. Peki Defne? Kesin o laf sokmuştur pislik.
Hayır, laf falan sokmadı. Gayet iyi davrandı.
Gözlerini de mi devirmedi?
Hayır, gözlerini de devirmedi. Anneciğim, ben burada çok rahatım. Düşünme bunları artık, olur mu? Herkes gayet iyi davrandı ve ben de gayet iyiyim. Tamam?
Siz oturun lütfen, ben hazırlarım.
<laughs> Yok, ben hallettim zaten. Hem biz böyle bize hizmet edilmesine pek alışkın değilizdir. Sizin de bir sürü işiniz vardır. Hadi kızım al şunları.
Tamam.
Günaydın. Aa, kahvaltı niye hazır değil?
Gülay ezik Meral'le annesine hizmet etmekten fırsat bulamadı da ondan. Ya anne ben zaten bu kıza bütün gün okulda zor katlanıyorum. Bir de evde mi katlanacağım?
Yavaş, duyacaklar.
Ay duysunlar ya. Duysalar da keşke gitseler.
Defne, bak burası benim evim. Seher'le kızı da benim misafirim. Eğer onlara bir saygısızlık yaptığını görürsem sana yemin ediyorum çok fena bozuşuruz. Aa, Seher Hanım. Ha, niye burada kahvaltı yaptınız? Hep beraber içeride yapardık. Ay, oğlum sen söyleseydin bari. Ha, neyse ben Gülay'a söyleyeyim de içeriye kursun sofrayı. Hoş geldin canım sen de.
Anneciğim cevap versene.
Tamam canım, <laughs> boş ver. Gençler hep böyle. Hadi gel. Gel canım.
Annene bir şeyler olmuş Serkan.
Aynen, bu hali benim hoşuma gitti. Hadi.